Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir karşılaşmayla birlikteyiz. Uzun zamandır görüşemedik. İşlerimiz var çünkü bizim de. O yüzden mahzur görün. Neyse, taraflarımız beyazlarda Alexander Alekhine, siyahlarda Efim Bogoljubov. Bu maç 1914 yılında oynanmış. İsterseniz biraz hikayesinden de bahsedeyim. 1914 yılında maç yapılacak, normalde bir turnuva yapılacak. Ama tam o sıralarda da Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Ve Rus oyuncular tutuklanarak hücreye atılıyor. Hücrede de Alexander Alekhine ve Efim Bogoljubov hücrede karşılaşıyor. Ve körleme satranç maçları yapıyorlar. Alexander Alekhine de o zamanlar, yani dünya şampiyonu olmasına yakın zamanlarda bu maçı yapıyor. Efim Bogoljubov da dönemin güçlü oyuncularından biri. Ve gerçekten güzel bir maç oynamışlar. Körleme satranç şöyle bir şey. Taşları görmeden oynuyorsunuz. Yani hesaplamak zorundasınız o kadarını. İsterseniz gelin maça geçelim. Beyazlar E4, E5. Bu da beyazlar at F3 yerine at C3'ü tercih etmiş. Ve siyahlar at F6 çıkmış. Beyazlar fil C4, siyahlar fil C5. Fillerini geçmişler. Gayet normal bir açılış stili. Ve burada beyazlar B4 sürüyor. B4 ile bu piyonu feda ediyor. Anlayacaksınız ileride de. Birkaç hamle sonra nedenini anlayacaksınız. Burada siyahlar fil çarpı B4 alıyor ve beyazlar at D5 geliyor. At D5 ile hem atlar değiş tokuş edildikten sonra eğer edilirlerse C3 D4 sürüşleri var hızlıca. Avans Gambit'inde de göstermiştim bunu, hatırlıyorsanız. Bir videomda göstermiştim size. B4'teki piyon yine feda ediliyordu. Burada siyahlar at çarpı D5 almış ve beyazlar da at E çarpı D5 almış. Ve burada beyazlar yine C3 D4'ü planlıyor merkeze hızlıca hakim olabilmek için.
Burada siyahlar D6 sürmüş. Filin önünü açabilmek için D6 sürüşünü yapmış. Çünkü B7 gibi karelerden çıkamaz buradaki piyon yüzünden. Ancak C6 ile kırabilir o piyonu. Oradaki piyon da şu an siyahların C6 ile o piyonu kırması gayet uygun. Çünkü atı C6'dan çıkamıyor. Bu kötü bir şey. Burada beyazlar at E2 gelmiş ve siyahlar rok atmış, beyazlar da rok atmış. Şu an gayet sade gidiyor. Ve siyahlar ata burada C6 falan denememiş. Ve at D7 ile atı D7'den çıkmayı tercih etmiş. Burada beyazlar C3 sürmüş ve D4 sürüşünü amaçlıyor aynı zamanda. Fil kaçtıktan sonra D4 sürecek. Fil C5'e kaçmış ve beyazlar D4 sürüşünü gerçekleştirmiş. Dilim sürüşüyor ya. Siyahlar burada fili kaçmış. Burada piyonu da alabilirdi. Ama fili kaçmak da gayet uygun bir hamle. Ve burada beyazlar F4 sürmüş. F4'ün amacı eğer piyonlar değiş tokuş edilirse F hattı açılmış olacak. Ve F hattının açılması beyazların işine gelir. Ama siyahlar burada E çarpı D4 ve beyazlar da A çarpı D4 almış. Ve siyahlar burada AT5 gelmiş. AT5'in amacı burada tabi at direkt boşta değil. Çünkü F çarpı E5'ten sonra D çarpı E5 ve bu at da açmazda olduğu için kaçamıyor. Bu at da düşmüş oluyor.
Adam kapıdan sanıyorum ben kavga ediyor elini.
Bu yüzden böyle feda yapılmış. Beyazlar F çarpı E5, siyahlar D çarpı E5 ve beyazlar artık o atı kaçamadığı için filini gelişmek istemiş ve fil A3 oynamış. Kaleyi tehdit etmiş. Burada hemen siyahları alamıyor çünkü kale tehditte.
Siyahlar burada kale E8 gelmiş. Aynı zamanda da at alındıktan sonra E at da açılmış olacak. Ve siyahlar için gayet iyi olacak. Beyazlar burada vezir F3 gelmiş. Ve siyahlar E çarpı D4 almış. Vezir F3 ile F7 karesine baskı uyguluyor siyah beyazlar. Siyahların F7 karesini savunması gerekiyor. Ama E çarpı D4 almış siyahlar ve o kareyi savunmamış. At almayı tercih etmiş. Ve beyazlar hemen de vezir çarpı F7 almış.
Atı alan Üsküdar.
Siyahlar şah H8 kaçmış. Ve beyazlar fil F8 gelmiş. Şu an bu fili alalım diyebilirsiniz ama o fil alınamıyor. O fil orada güvende. Çünkü burada siyahlar alırsa fili biz vezirle alıyoruz. Siyahlar vezirle alırsa kaleyle alıyoruz. Mat olmuş oluyor. O yüzden o fil şu an orada alınamaz. Siyahlar burada D çarpı C3. Piyonu çok ileride şu an. Ve şah çekti aynı zamanda. Siyahlar burada şah H1 kaçmış. Ve siyahlar fil D4 gelmiş. Aynı zamanda G7 karesini savunmuş oldu. Çünkü şu an G7'den mat oluyordu o fil olmasa. Vezir çarpı G. Ve beyazlar burada D6 sürüşünü gerçekleştirmiş.
Hadi sür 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 sür.
Siyahlar burada fil E6 gelmiş ve vezir tehdit etmiş. Beyazlar fil çarpı E6. Ki zaten bunu yapmak zorundaydı. Yoksa arkadan mat vardı zaten. Vezir G8. Zaten yapmak zorundaydı bu hamleyi. O yüzden fil E6'yı mecbur koymuş oldu. Beyazlar fil çarpı E6 almış. Ve yine matla tehdit ediyor beyazlar. Vezir G8. Matla tehdit ediyor. Siyahlar burada kale çarpı F8 almış. Ve yine matı tutmaya amaçlıyor. Ve beyazlar burada D çarpı C7 almış. Ve siyahlar burada terk etmiş arkadaşlar. Çünkü ne yapacaksınız yani siyahlarla? Siyahlarla yapacak bir şey yok. Çünkü mesela vezir alalım desek.
Biz de vezir alıyoruz. Kaleyle alırsa siyahlar. Biz de kaleyi alıyoruz ve şu an bakarsanız iki kale, iki kaleye bir kale. Siyahların piyonu fazla olabilir ama siyahların şu an 5 piyonu var. Beyazların 3 piyonu var. Ama burada siyahlar zaten direkt kale geri. O yüzden burada zaten bir çare yoktu. Onun dışında ne hamle yapabilir burada siyahlar? Burada yapacak hamle yok yani arkadaşlar. Burada siyahlar o yüzden terk etmiş. Evet, umarım maçı beğenmişsinizdir. Şu son zamanlarda malum evden dışarı çıkmamamız gerekiyor. Siz de evde kalın, hoşça kalın.